Arkadaşlar Yüksektork kanalından herkese merhaba. Bugün motorumuza motor bakımından hariç neler yapıyoruz onları sizlere bahsedeceğiz. Ee, zincirimizi yağlayacağız. Ee, küçük bir sohbet eşliğinde videoyu oluşturacağız. Zincirimizi temizlerken hangi ürünleri kullanıyoruz? Mazotu kullanıyoruz arkadaşlar. Ben böyle tıraş kolonyası kabına koydum. Bu mazot. Ee, İpo'nun yağlama yağını kullanıyorum. Ee, onun haricinde zinciri güzel temizlemek için bir diş fırçası. Bir tane on on beş T L'ye diş fırçası aldım. Bununla temizleyeceğim. Ve bir tane de bez arkadaşlar. Bu kadar. Arkadaşlar mazotu böyle boşaltıyoruz. Temizlik bakımından.
Ben senin taklidini yapıyordum öyle.
Ha. Ee, böyle arkadaşlar güzel güzel kirinden arındırıyoruz. Arkadaşlar zincir yağlarken kesinlikle motoru çalıştırmadan yağlayın. Çünkü parmağınızı kaptırırsınız ve parmaksız kalırsınız. Allah korusun. Ona yaşadığınız yerlere de bağlı. Ee, yağmur yağar, e, karda kışta binersiniz. O zaman iki yüz kilometreye kadar düşebilir bu zincir temizliği. Ama benim yaşadığım yerde o kadar yağmur ve çamur olmadığı için dört yüz beş yüz kilometre gidiyor.
Arkadaşlar bu arada zincir temizliği yaparken iki kişi olmanızın şöyle bir avantajı oluyor.
Evet. Bizim gibi şeyiniz yoksa ne, ne deniyordu ona?
Ayaklık, sehpa.
Sehpanız yoksa kesinlikle bir kişi olması lazım.
Buradaki kişi ben oluyorum. Kaçtık abi bu?
iki yüz elli. yirmi
Abi R yirmi beşi geçer mi bu?
Yok ya, o kadar da değil. Onlar çift silindir.
Ben geçer diyorum bu arada. <laughs> Geçen ben çocuk gördü.
<laughs>
Oo abi R yirmi beş dedi. R yirmi beş dedim geçti. <laughs>
Bir geçenki videodaki gibi <laughs> bir giriş yapamadık. Arkadaşlar R
Bağırdılar abi Aragaz, abi Aragaz. Bu arada benim Instagram hesabım bir Aragaz, abi Aragaz abi.
ürün yerleştirme. <laughs> Şimdi
De işte abi Aragaz, abi Aragaz gelin dedim. Abi şuraya kadar bineyim abi, gözünü seveyim abi. Tamam gel dedim hadi. Sıkı tutun bak dedim, düşersin düşersin benden bilme. Sonra tutundu, geldi arkama tutundu. Yavaş yavaş gittim, öyle şey yapmadım.
abi biz bir de küçükken böyle değildik ya.
Ben bilmiyorum, hiç sarmıyordum kimseye.
Hani ışıklarda falan çocuk yanıma gelmiş, hani gaza basmaya çalışıyor. Ya bir, ilk önce izin al ya. Kimsenin gaz koluna falan sarılmıyorduk.
<laughs> Yok.
Tamam.
Biz şey işte hani böyle uslu uslu durur motora bakar sonra çocuğu sen çağırırsın ya gel gel diye. Aa biz oy, biz oyduk.
Aynen gel bak. Ama biz motor binerdik ama motor çalışmazken binerdik.
<laughs> Arkadaşlar şuraya bakarak konuşayım. Bundan Yaklaşık bir on sene önce falan Musti'yle burada bisiklet tamiri yapardık.
Nereden nereye?
yedi sekiz ay önce de T V S Rider yüz yirmi beşlerimiz vardı.
Evet.
T V S Rider yüz yirmi beş övüne, övelim biraz.
Abi o öylesi bir motor.
Çok iyi motor.
Hatta e, arkadaşlar fotoğrafını koyarım. O motor bir yükleme yapıyorduk. Enduro gibi kullanıyordum ben o motoru.
Biz buradan ne kaç kilometredir Amasya mesela?
Kanka yüz on yüz yirmi.
Mesela yüz on yüz yirmi kilometre gidip geliyorduk. Bana mısın demiyordu motor ne be, ben şiştim abi, beni bırak abi diye.
Ya yüz yirmi beş C C'lik motor alacakları kesinlikle öneririm arkadaşlar. T V S Rider yüz yirmi beş.
Ne öneririm ben?
Ben çok memnun kaldım bir motorda.
Bizim başlangıç motorlarımızda Rider yüz yirmi beş. Kullanımı da çok rahat. Mesela Drift'le kullandım. Drift'le de hani şeyine göre güzel motor da çok mekanik geldi bana. Rider'ın kullanımı aşırı rahattı, yumuşacıktı.
Abi bir kere yüz yirmi beşlik bir motorda seksen bin T L'ye satılan bir motor start stop vardı ya.
yüz bin oldu işte.
yüz bin mi oldu? Abi yine çok iyi.
Start stop var evet.
Gerçekten çok iyi. Hani
Işıklarda stop ediyor, gaz veriyor, çalışıyor. Yani ya o özelliklerinden başka çok da özelliği, hani en basitinden dijital ekranı vardı. Kaldırayım mı?
kaldır. Abi süper bir şeydi ya o. Hani gerçekten benim hala unutamadığım bir motor.
Duruş olarak da ben de önden biraz şey, Mustafa'nınki bu arada.
Eşek arısına benziyordu.
Mustafa'nınki sarıydı, arıya benziyordu. Benimki siyah sineğe benziyordu ama <laughs> yandan çok güzeldi.
<laughs> Ama duruşu falan böyle iki yüz iki yüz elli gibi duruyordu. Hani böyle e, grenajları bayağı büyüktü. Öyle değil mi?
Ve önde hani dijital ekranın var senin. Hani on bin lira daha Drift L'ye göre on bin lira daha verip öyle bir motor alıyordun.
Bizim amacımız piyasa değil ki. Bizim amacımız yol yapmak. Motor üstünde olmak yani yolda.
Yani bizi bizi şehrin kafeler sokağında göremezsiniz arkadaşlar. Bizi dağda bayırda görürsünüz. <laughs> Bunu bile hani olta molta takıp denize gidiyoruz şunlarla.
Yani <laughs> fotoğrafı da koyarız.
Bunlar bunlarınkinde mi?
<laughs> Aynen, bende fotoğrafı vardı.
Var mı? Bende de var, bende de var.
Evet.
Fotoğrafları şöyle koyuyorum <laughs> arkadaşlar.
Arkadaşlar mazot nasıl temizledi görüyor musunuz? Pasparlak oldu. Şöyle zaten simsiyah oldu arkadaşlar. Pisliğini falan güzelce arındırdık. Ee, birazcık daha sileyim, ondan sonra yağlayacağız. Arkadaşlar zincirimizi güzelce temizledik. Şimdi yağlama kısmına geçeceğiz. İlk önce sallıyoruz. Mis gibi oldu. Sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Mükemmel. Şey yapıyor musun?
Ha, sileceğim şimdi.
Benim motorda öncesi sonrası da yapak, bak onu unuttuk.
Sık sık yapacağız şimdi.
Motorunuzun zincirini yağlayacaksınız ve motor sehpanız mı yok?
Bir tane arkadaş bulun yanınıza. Tamam kanka.
Tamam. Hop.
iki yüz elli S R.
Hı.
Senin anahtarın iki yüz elli N K'yı çalıştırıyormuş diye bir duyum aldım.
Ya çalıştırmıyor. Bizim e, arkadaşta iki yüz elli N K var. E, ben onu da denedim. Hatta yuvasına dahi girmedi.
Yok.
E, eğer girseydi kaçıracaktım motorunu ama girmedi. Arkadaşlar yağladık. Biraz beklesin böyle. E, fazlası aksın yere. Sonra kabasını alacağız. Sonra devam edebiliriz.
Şey vardı ya. C G'li dolaşan kızlar vardı ya, onlar geçiyor.
Hmm.
Ya böyle kepazelik de olabiliyor biz.
Abi C G'ler için ne diyorsun?
Hani he?
C G'ler için ne diyorsun?
Kanki C G ne? Allah aşkına dalga mı geçiyorsun?
Arkadaşlar geçen kırmızı ışıkta e, bekliyorum. Yanıma bir C G geldi. Çocuk yüz, yüz seksenlik yaptırmış. altmış beş buçuk diyor. Abi deneyelim mi dedi. Ya bunlara gerek yok arkadaşlar, böyle şeyler yapmayın ya.
Bu arada hani daha önce bir öyle bir hatam oldu.
Hı hı.
Yani dedi kapışalım mı kapışalım mı kapışalım mı hadi dedim. O gün de biraz şeydeyim. Kulağımda gazapizm çalıyor falan.
İmdat!
Ondan sonra denedik iki üç kere. İlk, hepsinde de aldım. Yani şöyle oluyor.
<laughs>
Arkadaşlar viraja kadar gidebiliyor. Virajda dönemiyor ki onlar. Viraja kadar yatıyor sonra üstüne oturuyor motorun. Fiu diye bir şey geçiyor yanından sonra. <laughs>
Abi
C G'lerin de kendi arasında sınıf ayrımı varmış. Ben bilmiyorum.
abi altmış beş buçuk falan diyorlar. Ben de tam bilmiyorum onu.
C G videosu gelir mi?
Kaldır versene. Abi C G videosu bu kanala gelmesin ya.
Bence gelir. İki tane C G alıp kapışak mı <laughs> Ne dedin o işe?
Tamam. <laughs>
İki C G bulak yatak üstüne. Ben gidiyorum yorumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre. Bakacağız sonuca.
Abi peki e, C F Moto'nun servisinde yağ bakım ücreti iki bin yirmi dörtte iki bin iki yüz T L'ydi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Az önceki soru buydu.
Evet, şimdi aklıma geldi, şimdi sorayım dedim.
<laughs> Şimdi iki bin kaçtı?
iki bin iki yüz T L'ydi. Şimdi iki bin yirmi beşte muhtemelen iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz T L olur. Zaten zam için bahane arıyorlar.
Ya bakım diye gidiyoruz. Yapılan bakım. Daha doğrusu şöyle. Şunun karşılaştırmasını yapalım. Sen bakım diye gittin. Videosu var kanalda.
Evet, kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bakımda neler yapıldı? E, R K S'nin bakımında neler yapıldı? Fiyatları ben bin sekiz yüz vermiştim.
Ben, ya ben söylemeyeyim şimdi, bana güzel indirim yapmıştı ama iki bin iki yüz T L'ydi.
Normali.
Evet.
Tam aşağı yukarı <laughs> hemen hemen aynısını vermiş gibi.
Hemen hemen aynı.
Çünkü bana da bir indirim oldu arkadaşlar. Şöyle. E, neler yapıldı motorda?
Motorun yağı değişti. E, filtresi zaten değişiyor. Zinciri ben orada yağlatmıyorum. Yani kendim burada yağlıyorum çünkü direkt burada zincir yağıyla yağlıyorum. Orada bilinmeyen bir yağla yağlıyorlar.
Ee, aynen.
Sipsiyah böyle zift gibi.
Çok
R K S'de de bakımına gittiğimde ben beş bin bakımını yaptırdım en son. Bakıma gittiğimde bütün yağları, filtreleri komple değişti. Hani yağı filtresi değişti. Ee, ekstradan ne yaptılar? Ha, orasını burasına baktılar. Genel hani bir şey var mı? Frenlerini bir kontrol ettiler. İşte iyi durumda falan dediler bana, öyle şeyle açıklamalar yaptılar. Sabah saatlerinde gitmiştim. Adamlar kahvaltıya <laughs> çağırdı. Davet ettiler yani masalarına. Kahvaltı yaptım.
ee, C F Motor'un yetkili servisi e, Fatih Bey de bana çay falan vermişti. Servisin o...
Ben bildiğin poğaça, çay, oradan zeytin peynir. Hani onlar kendi sanayi tipi yapıyorlar.
Bana sadece çay vermişlerdi.
Beni davet ettiler. Ben de oturdum hani şey olmasın ben bir çay içeyim dedim.
Yok, ben kahvaltıyı kaçırmıştım.
Gene poğaça moğaça attım hani. <laughs> bin sekiz yüz lira veriyoruz abi.
<laughs>
<laughs> Neyse. E,
Ben sadece iki bardak çay içmiştim.
başka hatırladığım şeylerini kontrol ettiler. Bu bloklardaki vidaları. Amortisör ayarı yaptırdım ben bir de ekstradan. Amortisörleri şeydi. Ama bayağı bildiğin söküp söküp yaptılar her yeri böyle. Sonra tekrar sağlam oturttular yerlerine. O yandan hoşuma gitti.
Aa, ben bir şey daha demek istiyorum. Ee, sevgili arkadaşlar, e, motorlarınızı garantiden çıkarmayın. Neden çıkarmayın? Ee, geçen benim mesela
Vites meşhur.
e, vites müşü, e, vites müşürü arızalandı.
Vites.
Çökerken sahile.
Çöker çökerken sahile.
Çöker.
Arkadaşlar motorlarınızı garantiden çıkarmayın. Neden çıkarmayın? Çünkü benim vites müşürüm bozulmuştu. E, garantiye gittim servise. E, garantiden parçanın gelmesi iki hafta sürdü ve ücretsiz şekilde değiştirildi arkadaşlar. E, shorts videolarında var, izleyebilirsiniz. Arkadaşlar geçen R iki yüz ellinin incelemesini çekmiştik. Onu izleyebilirsiniz. Ee, şimdi zincir temizliğini yapıyoruz.
Videoya gelen bazı sorular vardı bu arada. Onları da ben yanıtlayayım.
Tabii ki de ee, şey sormuşlardı.
Kronik sormuşlar. Ya kronik benim bildiğim kadarıyla kroniği yok. Hani daha doğrusu ufak tefek şeyleri oluyor. Onları da garanti karşılıyor. Şu an benim başıma gelen herhangi bir kronik sıkıntı olmadı veya işte R K S forumlarında falan okuduğum kroniklerden başıma gelen olmadı. Bir e, şarj dinamosuna bağlı bir şey arıza yaptığı oluyormuş motorlarda. Benim başıma gelmedi. Çok şükür. E, parça sıkıntısı da
Kaldırırsan. Parça sıkıntısı daha şimdilik hiç yaşamadık değil mi? Fidesli mi motorun senin?
ya, parça sıkıntısı da çözmüşler gibi duydum. Geçenlerde e, bir parça sor-, sordum. Yani şurayı sordum komple. Bir haftaya gelir dediler. Yani dört beş parça vardı işte. Şu an frenim boşta, arka fren pedalım yamuk. Onları sordum. Kaza geçirdim bu arada. Onları sordum. Ee, bir haftaya gelir dediler. Yani parça sıkıntısını büyük ölçüde çözdüler diye düşünüyorum.
Ne yapıyorsun lan?
Video çekiyoruz abi. <laughs> Alt Parti.
E, hocam da kanalımızın medarı iftiharı.
Dün ikimiz geldik bununla lan, o da güzel bir şey ya. Vallahi. Onun...
Bu arada hocam da iki yüz elli S R kullanıcısıdır.
Bu benim bir kardeşlerim.
Hayır.
Ama borç batağına battım. Satmak zorunda kaldım. Kardeşime sattım. yüz yetmişlik motoru, yüz yetmişlik motorsuz piyasa yüksel.
Satmadın, hediye ettin arabaya.
Bu benim bir kardeşlerim.
Kullanıcısıdır. Hayır.
Ama borç batağına battım. Satmak zorunda kaldım. Kardeşime sattım.